Merhaba arkadaşlar, Pakodemy'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün sizlerle çözünürlük dengesi yani KÇÇ'ye etki eden faktörleri işleyeceğiz. Çözünme, çökelme tepkimelerinde katıların çözünürlüğüne başlıca etki eden faktörler arasında sıcaklık ve ortak iyon etkisi gelir. KÇÇ de bir denge sabiti olduğu için diğer denge sabitleri gibi sıcaklıktan etkilenir. O yüzden ilk olarak sıcaklıkla başlayalım. Katıların çözünürlüğü genellikle endotermiktir. Bu yüzden sıcaklık arttıkça çözünürlük de artar. Fakat önceki videomuzda da söylediğimiz gibi egzotermik olarak çözünen katılar da mevcuttur. O zaman ilk olarak çözünürlüğü endotermik olan bir katının sıcaklığı arttırıldığında neler olduğuna bakalım. Tepkimemiz bu şekilde. Sıcaklığı arttırdığımızda dengenin bir yönünde kayacağını biliyoruz. Sıcaklığı azaltırsak da denge iki yönünde kayacaktır. Çözünmesi endotermik olan bir katının sıcaklığı arttırıldığında neler olacak bir bakalım. Tepkimemizde çözünmenin bir yönde, çökelmenin de iki yönünde olduğunu söyleyebiliriz. Çözünme ve çökelme hızı artar ancak çözünme hızı daha çok artacağı için denge sağa doğru kayar. Gümüşün ve klorun iyon derişimleri artar çünkü denge zaten sağa kaymıştı. KÇÇ'nin değeri artar, çözünen katının miktarı da artar. Dipteki katı kütlesi azalır. Çözeltinin öz kütlesi de artar. İyon derişimi de arttığı için iletkenlik de artar diyebiliriz. Şimdi ise sıcaklık azalırsa ne olacak onlara bakalım. Denge çökelme yönünde yani iki yönüne doğru kayacak. Girenlere de kayacak diyebiliriz. Çözünürlük azalıp dipteki katının da kütlesi artacak. Gümüş ve klorun iyon derişimleri de azalacak. Çünkü denge girenler yönüne kaydı. Çözünürlük çarpımı ve çözeltinin katı kütlesi azalacak. Çözünen katı kütlesi de azalacak. Çözeltinin öz kütlesi de azalırken iyon derişimleri de azalacağı için iletkenlik de azalır diyebiliriz. Şimdi ise çözünmesi egzotermik olan bir katının sıcaklığı arttırıldığında neler olacak ona bakalım. Çözünme ve çökelme hızı artacak ancak çökme hızı daha çok olduğu için denge girenler yönüne kayacak. Ca+2 ve SO4- iyon derişimleri de azalacak. İyon derişimi azaldığı için de iletkenlik azalacak. Çözünürlük çarpımı çözünen katı kütlesi de azalacak. Dipteki katı kütlesi artarken çözeltinin öz kütlesi de azalır diyeceğiz. Şimdi ise sıcaklık azaltılırsa ne olur ona bakalım. Denge çözünme yönüne yani bir yönüne ilerleyecek ve bir miktar daha katı çözünecek. Böylece çözünürlük artmış olacak ve dipteki katı miktarı da azalacak. İyon derişimleri de artacağı için iletkenlik de artar diyeceğiz. KÇÇ ve çözünen katı kütlesi de artacak. Şimdi diğer bir etki eden faktörümüze bakalım. Ortak iyon etkisi. Bunu bu ünitedeki sorularda sıklıkla duyacaksınız. Çözünürlüğü az olan bir katı saf suda değil de ortak iyon bulunduran bir çözeltide çözünürse bu katının çözünürlüğü saf sudakinden daha az olacak. Buna da ortak iyon etkisi diyeceğiz.
Bu etki doymuş bir çözeltiye dışarıdan uygulanarak da gerçekleştirilebilir. Örneğimize bakalım. Katısı ile dengede bulunan gümüş klorür çözeltisine sodyum klorür tuzu ilave edilirse ortamda ortak iyon olarak bulunan klor iyonunun derişimi artacaktır. Le Chatelier ilkesine göre ortamda bulunan fazla klor derişimini azaltmak için denge girenler yönüne doğru kayacak. Bu kaymada gümüş klorürün çökelmesine neden olacak. Aynı hacim ve sıcaklıkta çözünen gümüş klorür miktarı, diğer bir ifadeyle gümüş klorür tuzunun çözünürlüğü azalacak. Grafiğe baktığımızda T anında sodyum klorürün ilave edilmiş olduğunu görüyoruz. Bunu artan klor miktarından anlayabiliriz. Son durumda sabit sıcaklıkta yeniden dengeye ulaşan çözeltide başlangıca göre klor eksi iyonunun derişimi artar. Gümüş artı iyonunun derişimi ise azalır. Sıcaklık sabit olduğundan çözünürlük çarpımı yani KÇÇ değeri değişmez. Ortak iyon derişimi ne kadar arttırılırsa az çözünen tuzun da çözünürlüğü o kadar azalacaktır. Son olarak da ortak iyon etkisi içeren bir örnek soru çözelim. Ortak iyon içeren çözeltilerde KÇÇ'si verilen tuzun çözünürlüğü hesaplanırken az çözünen tuzdan gelen ortak iyon miktarı ihmal edilir. Çünkü az çözünenden gelen ortak iyonun miktarının toplama etkisi çok küçüktür. Şimdi sorumuza geçelim. Soruda ise XCl katısının KÇÇ'sini bize sormuş. 0,01 molar sodyum klorür çözeltimiz var. Sodyum klorürü iyonlarına ayrıştıralım. XCl tuzunu da bir iyonlarına ayrıştıralım. Burada klorları alt alta yazmak bize hız kazandıracaktır. Bize XCl tuzunun NaCl sulu çözeltisi içerisindeki KÇÇ'sini vermiş. Bu da demek oluyor ki X artı ve Cl eksinin derişimi 8 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar olacak. NaCl'yi iyonlarına ayrıştırdığımızda onların da 0,01 molar derişimleri olacak. Şimdi XCl için KÇÇ yazalım. X artının iyon derişimi ile Cl eksinin iyon derişimleri çarparak elde edeceğiz. X'in iyon derişimini biliyoruz. 8 çarpı 10 üzeri eksi 6. Şimdi ise Cl eksinin iyon derişimini bulmaya çalışalım. En başta ne demiştik? Az çözünen tuzdan gelen iyon miktarını ihmal edeceğiz. Yani 8 çarpı 10 üzeri eksi 6 ihmal edilecek ve klorun derişimi sadece 10 üzeri eksi 2 olarak kalacak. İşlemi yaptığımızda da KÇÇ 8 çarpı 10 üzeri eksi 6 olarak gelecek. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle AYT Kimya'da KÇÇ'ye etki eden faktörleri işledik. Pakodemy'den soruları çözerek konuyu pekiştirmeyi unutmayın. Forumda yapamadığınız soruları rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.